Üçüncü Basmane ve Çevresi Tarih, Kültür, Sanat ve Arkeoloji Günleri etkinlikleriyle devam ediyor. Heykel Tasarım Atölyesi'nden Onur Kocaer ve Doruk Güneş'in heykelleri ve Arif Ziya Tunç'un Basmane'de çektiği resimleri Aziz Vukolos Kilisesi'nde sergilendi. Halk arasında Ayavulka Kilisesi olarak bilinen kilisede gerçekleşen ve İzmir'i Sevenler Platformu Başkanı Sancar Maruflu'nun moderatör olduğu panelde Uşakizade Köşk Müdürü Ahmet Gürel, Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Mehmet Efendioğlu ve bir İzmir sevdalısı olan Umut Uğur Diçkam konuşma yaptı.
Tabii bu güzel tesisin İzmir'e kazandırılması da çok güzel bir gelişme. Buranın bir depo olarak kullanıldığını görüyordum. Çok üzülüyordum. Layık olmayan bir durum. Çünkü burası Atatürk'ün çok önem verdiği bir yer. Burası. Bununla ilgili tabii gündemimizde değil ama tarihçilerin araştırma yaptıkları takdirde buranın çok farklı bir öneme sahip olduğunu görecekler. Milli mücadele yıllarında, o sıkıntı çekilen yıllarda burası maalesef İzmir'e ızdırap çektirenlerin, özellikle Ortodoks Kilisesi tarafından Ermeni komitecilere tahsis edilmiş olan bir kilise. Bu kilisede yapılan Türkler aleyhinde, İzmirli Türkler aleyhinde yapılan çalışmalar var.
Panel sonunda Basmane Günleri için etkinlikleri düzenleyen gazeteci yazar Orhan Beşikçi, Basmane Günleri'nin öneminden bahsederken gerçekleştirdikleri etkinlikleri de anlattı.
Evet, Basmane Günleri'nin üçüncüsü gerçekleştiriliyor ve şimdi gazeteci yazar Orhan Beşikçi ile bu gerçekleştirilen Basmane Günlerinde ve etkinlikleriyle ilgili konuşacağız. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Efendim, Basmane Günleri'nin üçüncüsü gerçekleştiriliyor. Ne gibi bir hazırlıklarınız var?
Efendim, Basmane Günleri'nin üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Birincisini Konak Belediyesi ile yapmıştık. Son iki etkinliği de İzmir Büyükşehir Belediyesi Ahmet Piriştina Kent Arşivi Müzesi ile birlikte yapıyoruz. Amaç bu bölgedeki kültür varlıklarını korumak, tanıtmak ve kent insanına buradaki bulunan kültür varlıklarının tanıtılması için bir farkındalık yaratmaktı.